Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bulaşık makinemin gideri, işte filtre kısmı tıkalı, lavabo açıcı kullanabilir miyim? Sorulduğu için çekmeye karar verdim. Başka bir sebep de bunun hali hazırda kullanılıyor olması. Yani insanlar lavabo açıcı kullanıp videoları çekip trend paylaşımlar yapıyorlar. Herkes de izliyor. Tabii ki like'a boğuyorlar. Şimdi lavabo açıcının üzerinde ne yazıyor okuyalım hep beraber. Lavabo, evye, banyo, bide ve tuvaletlerin borularındaki çeşitli pislikleri, yağ atıklarını, saç ve diğer artıkların birikintilerini eriterek, eriterek tıkanıklıkları kimyasal, kimyasal eritme yoluyla açar. P V C ve plastik tesisat tahliye borularına zarar vermez. Değil mi? Eyvallah. Peki makinemizin kullanma kılavuzunu okuyalım. Ne yazıyor? Madde otuz altı dördüncü ben. Üründe hiçbir zaman kimyasal çözücü maddeler kullanmayın. Bu maddeler patlama riski taşımaktadır falan filan. Sonra arkasına geçiyoruz. Marka model fark etmez. Diğer markalarda da aynı şey geçerli. Kılavuzu açın. Ne diyor? Temizlerken aşındırıcı malzemeler kullanmayın. Lavabo açıcıyı buraya kullandığınızda burada lavabo açıcının aşındırıcı özelliği, kimyasal olması zaten oluşacak bir sorunda makinenin garanti dışı kalmasına bir sebep. Yani lavabo açıcı kullandım, filtrem bozuldu. Ondan bozulmadı ama başka bir şeyden bozuldu. Üretici kullanma kılavuzunda lavabo açıcı kullanmayın demiyor ama kimyasal kullanmayın diyor. Lavabo açıcı da kimyasal çözücü. Eritici şeyler kullanmayın diyor. Lavabo açıcı kendi üzerinde eriterek çözdüğünü söylüyor. Dolayısıyla makineniz garanti dışı kalır. Bu bir. Gerek yok ikinci olarak. Gerçekten gerek yok. Buranın her iki yıkamada bir, her yıkamada bir, hadi olmadı üç yıkamada bir temizliğini yapsanız buna gerek yok. Çünkü kolay çıkarılır bir şekilde yapmışlar bunu. Su yeterli. Gerçekten yeterli. Ama biraz titizsiniz. Ne yapabilirsiniz? Hafif köpüklü deterjanla hafifçe yıkayabilirsiniz. Yağı, kiri, pası çözer, akıtır gider. Ancak lavabo açıcılar zarar verir. Domestos, çamaşır suyu, tuz ruhu, kireç çözücü, bunları kullanmayın. Hepsini tek tek insanlar size belirtmek zorunda değiller. Biraz bu konuda gerçekten tereddüt etmeniz lazım. Çoğu kimse tereddüt etmiyor, döküyor domestozu. Ondan sonra diyor ki makinem paslandı. Buraları paslandı, iç kısmı paslandı, koku var. Tam bir seferlik düzeltiyor, bütün her şeyi alıyor ama bu paslanınca pas kokusu yiyecekle de birleşince ne oluyor? Kokuya yol açıyor. Bir seferlik çözüyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Bağımlı oluyor makine. Tuz ruhu bağımlısı oluyor. Çamaşır suyu bağımlısı oluyor. Domestos bağımlısı oluyor. Hatta lavabo açıcı bağımlısı oluyor. Çünkü onu kullanmadığınızda iç yapısı bozulduğu için, boyası attığı için anında koku yapıyor. Bu kadar. Detayına girmeye gerek yok. Özü bu. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.